Bugün ABR ve Bera testi için sizlerden gelen sorulara cevap vereceğim. Ben odyolog Nazik Baran. Medilife Beylikdüzü Hastanesi Odyoloji Bölüm Sorumlusuyum. Tanım olarak iki ayrı isim olup ikisi de aynı testi ifade etmektedir. ABR Bera testi iki farklı şekilde yapılmaktadır. Yeni doğanlara yapılan testlere tarama ABR, 6 aylıktan sonraki yapılan teste ise klinik ABR denilmektedir. ABR Bera testi her yaş grubunda uygulanmaktadır. Hastanemiz İstanbul'un ve Türkiye'nin ilk klinik ABR testi yapan hastanelerinden biri olup bu zamana kadar yapmış olduğumuz binlerce hasta ve teşhisini koymuş olduğumuz yüzlerce hasta ile önde gelen sağlık kuruluşlarından biridir. Hastanemizde klinik ABR Bera testi 3 farklı metotta uygulanmaktadır. Bunlardan ilk ikisi doğal uyku formunda geceden uykusuz bırakılarak gündüz yapılan gündüz ABR'si ya da gündüz uykusu olmadan gece getirilerek gece yapılan gece ABR'si. Bu metotların toplam test süresi 30 dakika ile 1 saat arasında değişiklik göstermektedir. Üçüncü metodumuz ise anestezi doktoru eşliğinde hastaya uykuya dalmasını sağlayacak bir ilaç verilerek yapılmaktadır. ABR Bera testi kesinlikle zararsız bir testtir. Kıyaslama yapacak olursak eğer cep telefonundaki radyasyon bile daha fazla zarar vermektedir. Hastanemiz Odyoloji Bölümü Klinik ABR, baş dönmesi teşhis ve tedavisi ve tüm işitme testleriyle birlikte hizmetinizdedir. Sağlıklı günler dileriz.